Mikrofon açık mı arkadaşlar? Tamam açıkmış. Bugün buraları full TNT ile döşeyeceğiz arkadaşlar. Bayağı full TNT ile döşeyeceğiz. Sonra buraları patlatacağız. Bakalım ne olacak. Hemen döşeyelim arkadaşlar. Yanlışlıkla az önce kaydı sildim. Ben bir gerizekalı olduğum için.
Gösterecek misin?
Yok anne.
Niye?
Boş ver. Ben bir gerizekalı olduğum için kaydı sildim. İşte yanlışlıkla kaydı durdur dedim. Kaydı sildim. Şimdi bu videonun 10 dakika olması için daha fazla TNT koyacağım ve işkence. Bakın oyunu kasmaya başladı bile. Siz göremiyorsanız bile ben yani görebiliyorum, hissedebiliyorum. Çünkü normalde bu böyle değil. Evet. Şu altlar sıkıntı var ya, duvarlar hiç sıkıntı değil. Nasıl bir patlama olacak acaba? Aman ya Rabbi. Bay Kemal çıldırdı. Evet, ben Bay Kemal'ım ve çıldırdım işte. Her yere TNT düşüyorum. Abone oldu. Tablet güneşe kaymak istiyor. No. Gözüm ağrıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle koyalım. Tamam. Şöyle. Şöyle. Evet. Böyle bir yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hani abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel içeriklerim var aslında ama yani biraz sade olduğu için o da kanalım gelişemiyor arkadaşlar. Bazı uygulamalara izin vermiyor kanalın gelişmedi diye. Öyle diyor. O yüzden bazı uygulamalara izin vermiyor. Böyle bir en azından 10.000 olalım da daha fazla editli video çekeyim. Artık sade sade çekmeyeyim böyle. Minecraft, bilmem Brawl Stars. Şöyle ben titretiyorum ha. Böyle sallıyorum. Evet. Var ya, yemin ediyorum işkence ya. Niye çekiyorsun zaten bu videoyu bende?
Oğlum.
Oh my God, so day. Oh my. Aman yarabbim. Bay Kemal çıldırdı. Oo, yoruluyorum, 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 yoruluyorum. Vallahi yavaş yavaş yetişiyoruz. Daha bunun üstüne de kapatacağız. Bir üstünü kapatayım ben bunun. Evet arkadaşlar, aşağıdaki malzemelerle ne yaptığımı sormayın. Sakın ama sormayın sakın. Vay O ne lan? Kore bak. Çince mi? Korece mi? Yavdur hey. YouTuber'lar yayın atar ya. Yayın yapar. 10 saatlik yayın gibi geliyor ama video aslında şu an arkadaşlar 5 dakika. Burayı. Burayı. Aha, ayarlara girdik. Yapma lan. Ya yapma ya. Şöyle arkadaşlar. Evet.
Döşüyoruz TNT'lerimizi döşüyoruz. Bu dünya deney dünyası olsun arkadaşlar. Bu dünyada ne yapalım, ne edelim yani. Hangi deneyleri yapalım. Böyle bir TNT deneyini ilk defa yapıyorum yani ben. İnşallah tablet çökmez yani. Arkadaşlar ben de korkuyorum. Bu kadar bir TNT'yi tablet çöker. Ben bunu elimle koyuyorum arkadaşlar o. İnsanların spam sihirli baltasıyla koymuyorum. Ben bunları elimle koyuyorum. Emeğimle yapıyorum. Ama nedense onları daha çok like geliyor. Ben bunları elimle koyuyorum. Hiçbirini spam diye koymadım. Ben bunları baştan koysaydım arkadaşlar zaten video kaç dakika olurdu? 41 saat bile olabilirdi yani. Yemin ediyorum işkence ya. Çok yoruldum arkadaşlar var ya. Video 5 dakika ama 10 saatlik yayın yapmışsın gibi işkence ya. Yokum. Replay yokum. Yokum lan. Yokum, götüm yemiyor. Uy. Uy. Aman ya Rabbi. Bay Kemal çıldırdı. Da da duka da da da. Bu hala hızlanmamış mı gerçekten? Sen bir git. Ne yapacağım? Oğlum.
Kadın çok tatlı ama.
Anasını si...
Çok tatlı.
Baksanıza ya. Oğlum bu ne? Arkadaşınız sizi bu tuzağın içine çekiyor ve TNT'yi patlatıyor. Kendinize değil bilgisayarı düşünün. O sırada kalkanı olan arkadaşınız vay doma acaba. Bertu neye güldün? Yemin ediyorum şimdi kendimi öldüreceğim. Bu TNT'yi patlatınca bile tablete hiçbir zarar olmadığında bize gelen pişmanlık işte. On no. Uf, bitsin artık bu çilem bitsin. Bitsin artık bu çilem bitsin. Bitsin artık bu çilem bitsin. Arkadaşlar bir video gördüm, tamam mı? Hani Hayra bazen küfürlü Türkçe video çekiyor ya. Onun editini yapmışlar, tamam mı? Yorumlarda ne yazıyor biliyor musun? Bakir Kertenkele 31 buna güldü. <laughs> Adam haklı. Bakir Kertenkele buna güldü. <laughs> Allah'ım ya. Otisin tekiler, yemin ediyorum. Bakir Kertenkele buna güldü. Tabi gülecek oğlum. Hayranın küfürü nerede? Bakir Kertenkele'nin nerede? Sakın bir Sabah 6'da uyumaya çalışırken Sivrisineğin kulağımda söylediği şarkı. Fotoğrafya. Sonunda bitiyor arkadaşlar. Son. Sonunda bitiyor. Hadi. Bitsin artık. Yeter. Yeter. Bitsin artık. Bu çilem bitsin artık. Artık şu TNT'yi patlatalım. Evet, evet. Oo, hadi bakalım. Patlatayım mı lan? Korkuyorum. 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 Evet. Patlattım. Aa, patlamıyor muymuş? Patlattım arkadaşlar. Patladı. Aa! Yemin ediyorum. Oyunum donuyor. Allah! Lan ölüyor. Aa, oha! Oyunum. Aa, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Öldü oyunum <laughs> öldü, hala patlıyorlar. Hayır. Arkadaşlar bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne? Bu ne lan? Steve zor hareket ediyor. Bu ne oğlum? Tamam tamam biraz. Oha! Haritada delik açtık. Yuh. Bu ne lan? Kendimi yakıyorum. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bir bedrock'ın adı kalmış. Oha, gördünüz ya.
Git daha aşağı git. <gasps> Hayır, bebek köylüyü attım. Aha, oyunum dondu. Arkadaşlar bir dahaki videoda bundan çok kat kat daha büyük bir şey yapacağım. Tablete bir şey olmadı ki. Evet, bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Şimdi şu netherite bloklarla yukarı bir çıkalım. Her yer darmadağın olmuş. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bayağı bir.
Ya aferin. Abi aferin sana. Topu bana versene. Topu bana ver.
Mete bir sus. 3 2 3 4. Tamam. Şöyle üçünü de kırıyorum. Şu pillager'ların bebek köylüleri öldürmediğini kanıtlayacağım şimdi. Herkes biliyordur ama o inanmayan kişileri kanıtlayacağım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü pillager'lar düşmesin diye arkadaşlar. Şöyle bir pillager alalım. Pillager yani şey ya, okçu neydi ya? Anasını Neredeler? Şu baltalı köylü bu. Heh işte yağmacı. Şunu buraya koyuyoruz. Bakın bu geliyor. Buna sıkıyor. Evet. Ölür mü? Öldü. Havada öldü.
Daha uzaklaştı.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Buraya da yağmacı koyuyoruz. Hatta bunlar düşmez ya bence. Aa, maşı. İsrail 0. Yağmacılar 1. İn bakalım aşağı. Ya da bunu da bir atalım aşağı. Öldü. İsrail 1, ben 0. <laughs> Aha öldü. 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 Öldü.
Ağlamayın.
Aa, bakın şimdi arkadaşlar. Nasıl var ya. Mete gel lan vs atalım mı? iPad'ine geç de. Gel hadi vs atalım. Oğlum biraz video konusu olsun lan.
Abi ben iPad'den oynayamıyorum ki.
Oğlum biraz ya. Neyse. Şimdi şöyle ben size göstereceğim, dur. Ben size göstereceğim.
Abi bak.
Gel lan. Gel hadi. Gelsene. Korktun mu göt veren?
At, at, at.
Siz köylüleri mi öldürüyorsunuz lan? Ha? Köylüleri mi öldürüyorsunuz?
Atacağım tamam.
Yürü git lan.
Ya.
Yürü git lan. Bebek köylü oradan bir çekil.
Yemez. No.
Ne oldu lan? Ben buraya atlar mıyım? Arkadaşlar. Ben buraya bok atlarım. Evet öldüm.
Sen oğlum.
Nasıl? Nasıl? Oha. Oha. Ne oluyor lan? Sınırsız blok. Aman ya Rabbi. Bay Kemal çıldırdı. Aman ya Rabbi. Bay Kemal çıldırdı. Bu ne? Yok anasını na. Oğlum bu ne lan? Envanter toprak oldu. Bu bedrock'ın. Aha gittiler. Ya <laughs> yok artık ya. Ben gasal. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Hepinize görüşürüz. Güzel bir gece diliyorum hepinize. Ya da güzel bir sabah, ne zaman istiyorsanız. İyi bir hayatınız olur inşallah. Hepinize bay bay.